Merhaba. Bu dersimizde size biraz cümle yapısından söz etmek istiyorum. Bir cümle kişinin kendini anlatması için gerekli kurulan bir yapı. Bu yapıda neler var? Bir, özne var. Subject. Yani kişi. Kişi, ben Türkçe'de. I, you, we, they gibi olanlar Türkçe'de nasıl? Bakın. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Ben, sen, o. Tekil, tekil, singular. Biz, biz, siz, onlar. Ben, sen, o. Biz, siz, onlar. Ben, sen, o, tekil. Biz, siz, onlar, çoğul. Şimdi ben, sen gibi ifadeleri aklımızda tutalım. Çünkü bundan sonra daha kolay. Bana, to me, to me, to you ya da beni, seni ifadelerini Türkçe'de hemen bir minik i ekiyle hallediyoruz ya da e, a ekiyle hallediyoruz. Orada da yine söyleyiş ve yazılış ifadelerinde olduğu gibi kalın sesli vowels ya da ince sesli vowels harmony dediğimiz uyum, uyum söz konusu oluyor. Kalın, kalın oluyor, ince, ince oluyor. Thin vowels or thick vowels. Vowels sesli uyumuyla söyleniyor. Şimdi bakın. Ben, bana, sen, sana, o, ona. To me, to you, to her, to him, to it. Okay? Bana, sana, ona. Bize, size, onlara.
Bana, sana, ona. Bize, size, onlara. Peki, bir başkası benim. Ben ortak, bakın. Ben, sen var. Yanına ekliyoruz. My, your, her. Benim, ben, im. Ben, im. Sen, in. Senin, benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların. Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların. Şimdi bu söylemleri beş kere yazın, beş kere söyleyin. Beş kere yazın, beş kere yazın, beş kere söyleyin. Teşekkürler.